Ve huve ma'akum eyne ma kuntum. Hadid suresi dördüncü ayet-i kerimede. Her nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir. Bir mümin nerede bulunursa bulunsun efendim Allah'ın yanında, Allah'ın kendisinin yanında olduğunu asla aklından çıkarmayacak. Yine başka bir ayet-i kerime Ali İmran suresi beş. İnna Allah la yakhfa aleyhi şey'un fil ardı ve la fis sema. Şüphesiz yerde ve gökte hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. Onun için değerli kardeşlerim, kalplerimizi bile iyi şeylerle efendim düşüneceğiz. Kalplerimizden bile iyi şeyler geçecek. Bakın ayet-i kerimede yine Mü'min suresi on dokuzda يَعْلَمُ خَائِنَةَ الْاَعْيُنِ وَمَا تُخْفِي الصُّدُورِ. Allah gözlerin hain bakışını ve kalplerin gizlediği her şeyi bilir buyuruyor.